Tavuklusunu gördük, etlisini gördük ama hellimli döneri hiç görmedik. Nereden aklınıza geldi ve öncesinde de kendinizi bize bir tanıtır mısınız?
Merhabalar, ben Salfer Şenbülbül. Projemizde hellim döner öne çıkan bir ürünümüz. Vejeteryan müşterilerimiz olduğu için böyle bir vejeteryan ürün talebinde bulunuyorlardı. Bu proje benim aklımda yıllardır var. Yıllardır araştırmasındayım. Ateşi gördüğünde nasıl tepki verecek hellim, hijyen açısından nasıl olur, süt ürünü olduğu için tehlikeli bir ürün. Onu denedik, araştırdık. Sağ olsun hellim fabrikası olan arkadaşlarım da var. Onlar bana bayağı yardımcı oldu. Demolar yaptık, deneyler yaptık. Garanti hellimlerini kullanıyorum. En iyi sonucu orada bulduk. Denedik, oldu. Çok da başarılı tepkiler, güzel tepkiler aldık. Öyle yürüyoruz. Beklentimizin üzerinde satışımız var zaten.
Peki kaç yıllık bir araştırmanın sonucunda bu duruma geldiniz?
5-6 yıl önce aklıma geldi aslında. Et var, tavuk var, balık yapanlar var. Avrupa'da peynir yapanlar var. Fakat hellim peynir değil, farklı bir ürün. Coğrafi bir ürün. Tescillendi de yakın zamanda. Şükürler olsun sonunda. Öyle başladık. İyi tepkiler alıyoruz. Lezzetli, kat kat açılan ürününü kullanıyoruz. Ona özel ekmek yapıyoruz. Bizim bitta dediğimiz lavaşa benzeyen baharatlı bir ekmek. Buna taze nane sosu kattık. Taze nane güzel bir aroma veriyor buna. Nane zaten hellimle yakışan bir ürün. Böyle gidiyoruz. Bayağı, bayağı başarılı. Kendi soslarımız var. Sour mustard sosumuz var. Çili sosumuz var, acı sos. Garlic sosumuz var, sarımsaklı. Yine köy yoğurdundan yaptığımız. Yani soslar farklı lezzetler arayanlar için müşteriler beğeniyor. Tasarımlarımız farklı. Sadece benim düşüncelerim değil bu. Bir ekip çalışması. Şubeleşmeyi düşünüyoruz. Hellim apayrı bir olay. Peynirle alakası yok. Ağızda bırakılan lezzet, protein değerleri. Çünkü katkı maddesi olmayan bir ürün. Sadece mayalanarak sütteki mineralleri, proteini aldığımız bir ürün. O yüzden tartışılmaz yani süt, peynir, hellim, peynir veyahut et farklı bir olay.